İsterseniz biraz kendinizden bahsedin Mahmut Bey.
Bey olmuyor ama bak. Ben sana Ececiğim diyorum.
Buyurun lütfen, dinliyorum.
Tabii. Kişisel bakımına çok özen gösteren bir bayım. Günde en az bir kez duş alırım. En sevdiğim özelliğim mükemmeliyetçi olmam. Çok sadık, ağırbaşlı, zeki, esprili, karakterli, asla aldatmayan, bayanını ölümüne seven ve kollayan, masaj yapmayı ve yaptırmayı seven, partnerinin isteklerine önem verip sınır tanımaksızın yerine getiren, aldığından fazlasını veren biriyim. Heyecanlanma şirin kız. Biz bizeyiz ya.
Evet, işle ilgili konuşsak biraz.
Konuşuruz canım, iş kaçmıyor ya. O kadar takılı kaldık ki bu iş güç para olaylarına. İnsanlığımızı unuttuk vallahi.
Burada bulunmanızın sebebi malum. Maaş beklentiniz nedir?
Ya aslında benim paraya ihtiyacım yok. Bir nevi hobi diyebiliriz.
Çalışmak istediğiniz pozisyona fark etmez kardeş fark etmez yazmışsınız.
Evet, dedim ya hobi olarak çalışıyorum. Pozisyon falan fark etmez ya.
Eğitim durumunuz açık lise. İş deneyimleriniz turizm, finans, reklam, pazarlama, ulaştırma, kargo, dürüm. Yabancı dil olarak İngilizce seviyesini ise duyabiliyorum yazmışsınız.
Evet, doğrudur.
Peki kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz Mahmut Bey?
Biraz serseri bir yanım var. Kafama eser bir anda Arnavutluğa yerleşirim. Ya da bir bakmışsın, elimizde şarap kadehleri, Maldivler'de tanışmamızın 5. yılını kutluyoruz ya. Hı?
Evet, anladım. Size uygun şu an tek bir açık pozisyonumuz var. Ofiste getir götür işleri, faturaları ödeme ve çay dağıtımı olarak özetleyebilirim.
Hı.
Ama asla çaycıda küçümseneceğinizi düşünmeyin. Burada biz eşitliğe inanıyoruz. Genel müdürümüz ne kadar saygı görüyorsa siz de en az o kadar saygı göreceksiniz, emin olun.
Yalancıyı sikmiyorlar ya. Pardon ya, ağzımdan kaçtı.
Bir Kezban Bir Mahmut'un yapımcılarından yeni internet dizisi
Aptal çocuklar.
şu anda YouTube televizyon kanalında. Bizi takip edin.